Evet, Zodyan son burcu balıklar. Sevgili balıklar. Açılımda, Eylül ayı açılımlarında sizde son sıraya almış oldum. Balık burcu ile beraber açılımları tamamlamış oldum. Haydi gelin kartlarımızı kararak Eylül ayı bakalım genel anlamda bize neler söylüyor. Onlara bakalım.
Haydi gelin başlayalım. Biraz önce Aslan Burcu'na da gelmişti bu bağışlama istekli ol kartı arkadaşlar. Şimdi kupa ikilisiyle başlıyoruz. Kupa ikilisi biliyorsunuz romantik konularla ilgili olarak anlaşmayı gösterir. Bununla beraber genel manada da bir konuda anlaşma, uzlaşma sağlamayı, işte iletişimi tam manasıyla iletişimi güçlendirmeyi, birlikte olmayı, beraber olmayı, aynı yolda yürüyebilecek ne derler, bağlaşmayı, yaşamayı gösterir. Bakın burada iki tane erkek sembolize edilmiş. Yani genelde kupa ikilisi bir kadın ve bir erkekten olur ama tabii o durumda da aşıklar kartına benziyor olur. Burada iki erkek sembolize edilmiş ve bir konuda anlaşma yapmışlar ve yemin etmişler. Bakın eller birbirine kenetli. Anlaştıklarını, bağlaştıklarını, yemin ettiklerini, söz verdiklerini, bir konuda sözleşme yapacak olabilirsiniz. Bir iş sözleşmesi akdedecek olabilirsiniz. Birisiyle barış yapacak olabilirsiniz. İşte kılıçlarınızı atacak olabilirsiniz. Silahlarınızı atacak olabilirsiniz. Artık birbirinize karşı kin ve haset beslemeyecek olabilirsiniz. Tartışma, kavga yaşadığınız birisi ise gerçekten çatışmadan vazgeçecek olabilirsiniz. Bir uzlaşma olabilir aranızda. Yakın zamanda tartıştığınız ya da uzun süredir aranızın bozuk olduğu biri varsa onunla bir anlaşma sağlayacak olabilirsiniz. Barış sağlayacak olabilirsiniz. Birbirinize söğüt dalı uzatacak olabilirsiniz. Zeytin dalı uzatacak ve söğüt takacak olabilirsiniz arkadaşlar başlarınıza. Bakın burada da yine 2 gelmiş. Burada da para ikilisi kartımız gelmiş arkadaşlar. Para ikilisinde aslında böyle bir miktar kararsızlık vardır. Ne tarafa gideceğini... Yani koluma bir şey geliyor ve sürekli. Neyse. Yani para ikilisi kartında arkadaşlar böyle bir miktar kararsızlık yaşamak vardır. Hangi yöne gideceğini tam olarak kestirememek vardır.
Bakın hatta burada bir kucağında yavrusu, bir kucağında da ayısı. <laughs> Yarı insan, yarı hayvan. İkisi de yarı insan, yarı hayvan aslında. Çocukları var. Ve hani ne serden geçebiliyorum ne yardan geçebiliyorum. Yani bir tercih yapma konusunda sorun yaşama, kararsız kalma, ikilemde kalma gibi durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Tabii bu kararsızlık konusu biraz maddi konularla da ilgili olabilir. Yani tılsım kartı olması sebebiyle, yani siz tabii ki balık burcusunuz ama burada toprak gruplarının enerjisini yansıtan bir karttan bahsediyoruz. Para ikilisi kartı haliyle Boğa, Başak, Oğlak burçlarını aslında temsil eden bir kart. Dediğim gibi burada bir konuda kararsızlık yaşama, bir ikilem yaşama, işte yeni bir maddi konularla ilgili olduğunu söylediğimiz için işte yeni bir girişim yapacak olabilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapacak olabilirsiniz. Bu başlangıçla ilgili kararsızlık yaşıyor olabilirsiniz. Yani bir takım şeylerde böyle dengeyi bulmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Bazı şeylerin hayata dair yine başka bir konuda tabii ki. Bazı şeylerin ölçüsünü kaçırdığınızı düşünüyor olabilirsiniz. İşte eğlencenin, para harcamanın, ne bileyim ilişkilerin, ikili ilişkilerin belki hani dengesini şaşırdığınızı, dozunu kaçırdığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Böyle bir fikre erecek olabilirsiniz. Bu gibi konular olabilir arkadaşlar. Diyelim yine bir takım konularda çeşitli yazışmalar, görüşmeler yapacak olabilirsiniz. Yani dediğim gibi bir şeyleri tercih etmekte ve ilerlemekte zorlanacak olabilirsiniz. Yani hangi tarafa kök salmalıyım, hangi yola gitmeliyim gibi seçenekler arasında kalıyor olabilirsiniz. Ama her seçeneğinde sizin için çeşitli cazip yönleri bulunabilir. İşte biri maddi anlamda sizi daha tatmin edecek bir seçenektir. Diğeri manevi olarak, yani duygusal olarak belki de sizin aslında yapmayı çok sevdiğiniz, çok keyif aldığınız bir iştir. O sebeple hani yolunuz biraz oraya da kayıyor olabilir. Bu tip durumlar mümkün olabilir arkadaşlar. Para ikilisi kartıyla beraber. Ve arkadaşlar şimdi tabii burada büyük arkana kartları da geldi. Kule kartı ve ay kartı. İkisi de baktığımız zaman böyle çok parlak enerjileri olmayabiliyor. Bakın Tower kartında Burada bir kadın ve bir erkek kuleden düşüyor. Bu aslında bir masalı gösteren bir kart. Şu saçını uzatıp kuleden aşağı sarkıtan prenses var ya, o aslında. Neyse, kule kartı arkadaşlar hayatınızda bir takım böyle radikal dönüşümlerin, radikal değişimlerin olacağını, ani bir şekilde yaşanacağını, yani hayatınıza dair ya da hayatınızın bir kısmınız için tabii ki belirli bir alanla, belirli bir konuyla ilgili de olabilir. Ailevi ilişkilerinizle ilgili olabilir, işte evliliğinizle ilgili olabilir, devam eden ilişkinizle ilgili olabilir. Ani bir karar, ani bir durum, hızlı bir değişiklik yaşanacağını gösteriyor. Bu tabii ki herkesin kendi senaryosuna göre değişir. İşte bir yerde çalışıyorsanız aniden o işten ayrılmak, işte ne bileyim, bununla beraber tamamen bir şeyleri değiştirmek gibi şeyler söyleyebilirim. Yani çok olumlu enerji yansıtan bir kart değil haliyle. Tabii ki herkesin kendi senaryosuna göre alması gerekmekte. Ve ay kartı arkadaşlar. Ay kartının enerjisine baktığımız zaman biraz böyle içine kapanık, karamsar enerjileri gösteriyor. Yani ay modu zaten karanlık, işte ayın hüzmeleri vesaire, böyle aslında romantik bir havası olmakla beraber tarotta çok parlak enerjileri gösteren bir kart değil. Böyle durgun, içine kapalı enerjiler, işte belki birazcık manevi anlamda buhranlı zamanlar, işte böyle bazı durumların bulanık olması, şeffaflaşamaması, işte ne olduğunu tam anlayamamak gibi şu kule kartının yarattığı durumlar da oluşabilir. Bundan kaynaklı da olabilir. Bu gibi çeşitli size olumsuz ruh hali hissettiren, olumsuz ruh haline girmenize sebep olan bazı durumlar, bazı olaylar yaşanabilir arkadaşlar diyelim. Ama bakın burada çok güzel bir sevgi enerjisi çalışıyor. Yani seviyorsunuz, seviliyorsunuz. Gerçekten bu sevgi duygusunu da çok fazla çalıştırıyorsunuz. Belki şu çok sevdiğiniz biriyle bir anlaşma, bir bağlaşma, bir barışma yaşayacak olabilirsiniz. Bunu bu modda söyleyecek olabiliriz. Yani bir barışma enerjisi, bir sevgi enerjisi, duygusal bir sıcaklık enerjisi çalışıyor. Bakın burada 7 numarayla beraber topluluk kartı var. 3 tane kız burada güzel bir birlik, beraberlik enerjisi çalıştırıyor görünüyorlar arkadaşlar. Sanki kapı çaldı gibi böyle bir dikkatim dağıldı benim. Çok pardon.
Neyse, topluluk kartıyla beraber böyle bir konuda işte bazı kutlamalar yapacak olabilirsiniz. Olumsuz bazı durumları bertaraf edecek olabilirsiniz. Bu sevgi duygusuyla beraber belki şu barışma durumuyla beraber bazı eğlenceler düzenleyecek olabilirsiniz. Bir şeyi kutlama var arkadaşlar. Yani olumsuz durumlar, olumsuz duygular kadar olumlu duygular ve olumlu enerjiler de çalışıyor. Tabii ki hayat bir bütün neticede. Bir takım 7 numarayla beraber 7 biliyorsunuz şans sayısıdır. Güzel bir kutlama, beraberlik, birlik enerjisi var. Belki bir düğüne katılacaksınız, bir toplantıya katılacaksınız. Burada güzel bir enerji size de geçecek olabilir. Kutlama enerjisi size de geçecek olabilir. Arı kuşu ruhu şimdi ve burada olun diyor arkadaşlar. Yani geçmişe takılanlar varsa aranızda, geçmiş enerjilerde boğuk, sinirli ve karamsar durumlar yaşayanlar, bu enerjiden kopamayanlar varsa aranızda, bu enerjileri bırakmak gerekiyor arkadaşlar. Yani aslında kartın söylemek istediği bu. Şimdi ve burada olun. Yani çünkü hayat şu andan ve bugünden ibaret. Bugün yaşadığınızdan ibaret. Geleceği şekillendiren de bugün. Geçmişi bırakmanızı ya da geçmişe farklı bir gözle bakmanızı sağlayan da bugün. Yani bugün yaşıyorsanız, bugün ne yaşıyorsanız onu hayata dair almanız gerekiyor. Şimdi ve burada olun diyor. Yani geçmişte yaşamayı bırakın, geleceğin kaygısını düşünmeyi bırakın. Bugünü yaşayın ve bugünü anlamaya devam edin diyor. Bağışlamaya istekli ol diyor. Bakın buradaki ilk kartta gördüğümüz enerji de gösteriyor. Bağışlamaya istekli ol. Meleklerden zihnini ve bedenini yerine huzuru koyarak geçmiş acıdan temizlemelerini iste. Yani biliyorsunuz arkadaşlar bir söz var. En kötü bir barış bile savaştan iyidir. O yüzden her zaman barış enerjisini, huzur enerjisini çalıştırmak gerekiyor. Geçmiş enerjileri bırakmak, geçmiş durumları tamamen kapatmak, silmek, arkada bırakmak, şimdi ve burada olmak, bu anı yaşamak, bu ana odaklanmak gerekiyor. Geçmişte yaşadığınız şeyleri geride bırakın, temizleyin ve yaşadığınız anın size getirdiklerini almaya çalışın diyor buradaki enerjiler arkadaşlar. Açılımımız bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.